Evet değerli Köy TV izleyenleri, Çınarlı Makine'nin sunduğu İzmir Tarım Fuarı'ndan kucak dolu sevgiler, saygılar. İlk röportajımızı ana sponsorumuz Çınarlı Makine ile yapacağız ve yanımızda Ali Çınar ve Ersoy Çınarbay var. Öncelikle Ali Bey hoş geldiniz programa. Hayırlı fuarlar dileyelim.
Hoş bulduk. Teşekkürler. Hepimize inşallah.
Ali Bey, dünden bugüne şöyle bir Çınarlı Makine'yi tanıyalım. Sonra da detaya ineriz efendim.
Çınarlı Makine 1968 yılında Ali Osman Çınarlı tarafından kurulmuş firmamız, babamız tarafından. 1996 yılından bu yana kardeşim Ersoy Çınarlı ve ben işletiyoruz. Zeytin sektöründe çalışan, sofralık zeytin işleme makineleri üzerine çalışan bir firma. 2010 yılından bu yana da hasat makinesi, zeytin hasat makinesi ve benzeri makinelerin yurt dışından getirip Türkiye distribütörlüğünü yapıyorduk. 2018'e kadar distribütörlükle devam ettik. 2018'den sonra bu makinelerimizin üretimine geçtik.
Evet.
2018'den bu yana da üreterek Türkiye'de ve dünyada pazarlıyoruz makinelerimizi.
Çok güzel. Peki üretmekteki sebep neydi efendim? Yurt dışından gelen pahalı mıydı? Neden bu yolu tercih ettik?
Yani her zaman için üretici, yani bir insan ya sanayici doğar ya tüccar doğar. Biz sanayici doğduk. <laughs> Tüccar doğsaydık alır satardık ama sanayici doğduk.
Bu da yok. Şunu demek istiyorum. Eksikler vardı, onları giderdiniz. Bundan dolayı mı? Yani artılar, çünkü şimdi makinede farklı çalışmalar da var.
Ya tabii ki, tabii ki şimdi tabii ki
Onlardan biraz Ersoy Bey devam etmiş söyleyecek onları.
her ülkenin, her coğrafyanın kendine göre şartları var ve buna göre de makine türevleri buna göre gelişiyor. Buna göre kullanım şartlarına göre değişiyor. O yüzden biz de yurt dışından getirdiğimiz makinede gördüğümüz, onların alışmış olduğu ama bize hata olarak görünen şeyleri uygulamadık bu makinelerimize. Daha üstün makineler yaptık, daha iyi makineler yaptık ve bir yılda 7-8 tane ithal makine satarken 2021 yılı içerisinde bir yılda 30 tane yapmış olduğumuz kendi üretimimizi sattık. Bu da bir başarıdır sonuçta yani.
Doğru, çok güzel. Çınarlı makine dediğiniz ilk etapta zeytin eleme makineleriyle başladı. Ve şimdi hasat makineleri de var. Zeytin hasatları isterseniz biz Ersoy Bey'e soralım. Detayı onlar anlatır ama isterseniz siz de lokomotifiniz olan, hala da devam etmekte olan eleme makinelerinden bahsedelim isterseniz.
Biz eleme makinesi olarak Türkiye'nin her tarafında çiftçilerimiz çok iyi bilirler. Çınarlı makinenin 1 numarası, Çınarlı makinenin 2 numarası ve 3 numarası diye Türkiye'de kabul görmüş bir kalibrenin yaratıcılarıyız. Ona göre piyasa bizim fiyatları, makinemizin çıkardığı kalibre fiyatlarına göre belirlenir. Çünkü bizim firmamızın en büyük özelliği Kişiye göre makine değil, olması gerektiği gibi biz zeytin eleme makinesi bir eleme makinesi gibi değil de bir terazi gibi düşünürüz, kantar gibi düşünürüz.
Evet.
Ne alan aldanmalı ne satan aldanmalıdır.
Evet.
O yüzden böyle yaparız. Biz sadece dediğimiz gibi zeytin eleme makinesi bizim çıkışımız ama artık portföyümüzün içerisinde çok ufak bir yer kaplıyor. Zeytin sektörü dediğiniz zaman A'dan Z'ye ne gerekiyorsa tarladan soframıza gelinceye kadarki tüm makineleri bizler üretiyoruz.
Çok güzel. Peki Ali Bey, zeytin eleme ama cevizde de herhalde kullanılabiliyor bu ürün değil mi efendim? Tek zeytin değil.
Tabii, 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 tabii.
Farklı ürünlerde de kullanılıyor. Nedir bunlar mesela?
Biz bugüne kadar yapmış olduğumuz makineler cevizde kullanıldı, erikte kullanıldı, zeytinde zaten kullanılıyor, kuru yemişte kullanıldı, kayısıda kullanıldı.
Çok güzel.
O kadar çok yerde kullanıldı ki çok.
Konsepti geniş.
Soğanda kullanıldı.
Çok güzel. Burada bunun bu kadar başarının olması sebebi kalibrasyonu çok iyi yapması değil mi efendim? Yani
Yani birinci sınıf işçilik, birinci sınıf malzeme.
sizde şu özellik de var. Özellikle bakınca piyasada bu ürünleri yapan farklı firmalar da var. Yani merdiven altı yapanlar da var gerçi ama sizde en çok dikkatimi çeken özellikle zeytin hasatta V kayış kullanıyorsunuz. Bunun sebebi ne efendim?
Evet. Zeytin eleme makinesinde biz V kayış şu şekil düşünün. Yuvarlak kayış ve benzeri kayışlar çok iyi sonuçlar verebilir eleme sırasında. Ama çok iyi lüks bir arabayı, spor bir arabayı tarlada kullanamazsınız. O yüzden
Çok güzel bir kıyaslama efendim.
<laughs> yani zeytin tarladan geldiğin zaman içerisinde toprak vardır, toz vardır, dal parçaları vardır, yaprak vardır. Bunların iyi ayrılması ve bunların ayrılırken de makinenin düzgün çalışılması gerekir. Yuvarlak kayışa rağmen V kayışlı makinelerde yataklarından atması, bu yatakların çamurda olması, tıkanması gibi şeyler olmaz. O yüzden V kayış tercih ediyoruz.
Çok güzel. Ali Bey tekrar döneceğim size. Şimdi Ersoy Bey'i tanıyalım. Ersoy Bey siz de hoş geldiniz programa.
Hoş bulduk, sağ olun.
Kısaca sizi de tanıyalım isterseniz.
Ersoy Çınarlı ben, şirket ortaklarındanım, Çınarlı Makine'nin ortaklarındanım. Genelde benim üzerime düşen yük imalat yönünde oluyor.
Evet.
Mali ve satış kısımları abimde olduğu gibi, Ali Çınar'da olduğu gibi bende de imalat ağırlıklı çalışıyoruz.
Çok güzel. Size de isterseniz zeytin hasat makinelerinden bahsetmek istiyorum.
Tabii.
Burada 3 tane ürün görüyorum. Bunları bize detaylı bir şekilde özellikleri nelerdir, kullanım alanı, nasıl kullanılır, kaç beygirlik traktörü, şöyle detaylı bir şekilde anlatalım bunları isterseniz.
Şimdi hasat makinesi bizde baz bir makine var. Diğerleri ataşman olarak veya yardımcı makine olarak geçer.
Evet.
Şimdi traktörün 3 nokta sistemine arkadan bağlanan bir makine ve uzaktan kumandayla kumanda edilebilen bir makine bu makine. Uzaktan kumanda sayesinde de kullanıcıya bir kullanım kolaylığı sağlıyor.
Traktörün beygir gücü olarak düşünürsek eğer 80 beygir ve üzeri traktörlerde çok rahat kullanılabiliyor. Özellikle bahçe tipi traktörlerde de kullanılabiliyor. Bir de çok sorulan bir soru, bahçe tipi traktör kaldırır mı diye Bu makinenin gücünü kaldırıyor.
Evet.
Ağırlık olarak da dengeliyor. Sadece bizim beklentimiz 80 beygir ve üzeri olması.
Bu 80 beygir üzerinde şey arıyoruz mu? 4 çeker veya çift çeker.
Şimdi 4 çeker traktörler daha rahat kontrol edilebilir traktörler, daha rahat arazide hareket edebilen. Bizim o yüzden tercihimiz gene 4 çeker. Zaten Türkiye'de 80 beygir üzeri traktörlere baktığın zaman pek çift iki çekerli traktör pek kalmadı gibi bir şey.
Evet. Evet.
Genelde 4 çeker bahçe tipi traktörler oluyor zaten.
Çok güzel. Peki kumandayla idare ediyoruz dedik. Kullanım nasıl bunun efendim?
Şimdi kullanım çok basit. Normalde biz makinelerimizi sattığımız müşteri, verdiğimiz müşterilerimize makineyle birlikte eğitim de veriyoruz. Yarım günlük bir ilk eğitimimiz oluyor. Bu yarım günde sadece kumandanın ana fonksiyonları, makinenin neler yaptığını gösteriyoruz. Sonra müşterimizi bir gün yalnız bırakıyoruz makineyle. Onlar kumandayı ezberlesinler biraz, öğrensin. Çünkü ezberlemeden olmaz. Ama bir günde bir süre çok rahat bir süre, yeterli bir süre. Ertesi gün ağaçlarda uygulama yapıyoruz. Müşterimizle birlikte ağaçlara birlikte makineyle hasat yapıyoruz. Ondan sonra yine kendi başına bırakıyoruz müşteriyi bizim kontrolümüzde. Zaten bir hafta sonra gittiğimiz zaman müşteri bizden iyi kullanır hale geliyor. Çünkü biz atıyorum gösterirken 5-10 ağaç silkelerken o günde yüzlerce ağaç silkelemiş oluyor. Artık eller alışmış oluyor. Bir hafta sonra bizden iyi kullanıyorlar.
Çok güzel. Şimdi şunu Ali Bey şundan bahsetti. Eleme makinesinde zeytin var, farklı meyveler var, işte cevizli, farklı ürünler de yapılabiliyor.
Evet.
Bu üründe de hasat makinesinde de cevizli, bademli bu tarz ürünler yapılıyor mu? Çünkü biliyorsunuz Ersoy Bey, ceviz Türkiye'de gerçekten bir müthiş şekilde ekiliyor.
Evet.
Binlerce dönüm araziler oldu.
Evet.
Türkiye'nin dört bir yanında da ekiliyor. Şimdi zeytine baktığınız zaman Ege, Akdeniz, Marmara'da daha çok İç Anadolu'da yok ama Türkiye'nin genelinde cevize müthiş bir ekim var.
Evet. Evet. Var.
Bu konuda ne söylemek istiyorsun? Çünkü ceviz üreticileri bize de bunu soruyorlar. Onlar adına sormuş olalım.
Şimdi zaten bu makine universal bir makine. Yani sadece zeytin için yapılmış bir makine değil. Aklınıza ne geliyor? Ceviz geliyor, badem geliyor, antep fıstığı, kayası.
Badem var.
Endüstriyel olarak düşündüğünüz zaman elma, portakal grupları, erik gruplarında çalışabilen bir makine. Türkiye'de bugün gelen müşteri portföyümüz çok cevizci vardı misafirlerimizden, ama hep gördüğümüz şey de arazilerde teraslı dikimlere ceviz dikmişler. Şimdi burada bizim makinemizin bir üstünlüğü çıkıyor. Traktörün arkasına bağlandığı için teraslı dikimlerde traktör manevrası gerek olmadan biz hasat yapabiliyoruz. Yani kol sağa açılıp ya da sola açılıp teras yönüne açılıp herhangi bir traktör manevrası yapmadan, çok hareket gerektirmeden ağaçlarımızın hasadını gerçekleştiriyor biliyor. Bu da bizim bu makinemizin üstün olduğu nokta. Yani normalde Traktörün önüne takılabilen bir makine olsa veya kendi yürü bir makine olsa o terasın kısa alanında şey yapamayacak, hareket edemeyeceği için hasada gerçekleştiremeyecekti.
Göremeyecek.
Ama bizim kol hareketleri olduğu için makinede, traktör sabit, kollar hareketli olduğu için teras alanlarda da çok başarılı çalışabilecek bir makine.
Çok güzel. Yani çalışma alanı çok. Onu diyelim.
Çok.
Çok önemli.
Esnek bir makine zaten.
Çünkü ceviz üreticileri bize de şahsen soruyorlar bunları.
Evet.
Hatta birkaç büyük üreticiyle sizi tanıştıracağız inşallah. Şurada farklı bir makinemiz de var. Hasat. Bunun özelliği ne? Aynı ürün değil herhalde.
Şimdi makine aynı ama şemsiye var. O makinede eklenen bir ataçman olarak. Yani bir boş makineyle şemsiyeli makine arasında bir fark yok makine olarak. Sadece ataçman olarak şemsiye gelmiş.
Fiyat farkı var.
Tabii fiyat, şemsiyenin fiyatı ekleniyor makineye. Şemsiye gelmiş. Şemsiye de eğer bahçenin yapısı uygunsa, ağaçların yapısı uygunsa eğer kullanım kolaylığı getiren bir makine. Çünkü yere yaygı sermek zorunda kalmıyorsunuz. Ekstra yerden toplamak zorunda kalmıyorsunuz. Her şey şemsiyenin içine dökülüyor. Ve şemsiyenin içinden sonra belirli bir ağaç toplandıktan sonra o rekolteye göre değişir. Ama ortalama 100-150 kilo arası ürün alır içerisine.
Evet.
100-150 kiloluk ürün
Evet.
haznede biriktikten sonra alt damper kapağıyla açılır ve bir
Seleyi boşaltıyor.
sele olabilir, bir romorkun içerisine boşalabilir. Ve hasada devam eder böylelikle.
Peki şunu soracağım. O dediğimiz şemsiye tipi olanlarda sadece şemsiyesini almasa bazı çiftçiler zarar eder mi? Çünkü son zamanlarda işçilikler de patladı. 200 liraya yakın, 250 lira işçilik ödeyen çiftçilerimiz var. Bu şemsiyeyi taktığımız zaman bu şemsiye ne kadar zamanda kendini amorti eder?
Şimdi şöyle bir şey, bu makinenin şemsiyesiz olduğunu düşünelim. Şemsiyesiz makineyle bir yaygı ekibi dediğimiz, yaygı serip yaygı toplayan ekip 15 kişi lazım en az.
Evet. Bunda 4-5 kişi lazım değil mi? O tabii makine öyle değil mi?
Tabii yetişebilmesi için makineye.
Doğru, doğru. <laughs> Doğru.
Hatta rahat yetişmesini beklersek 20 kişiye kadar çıkması gerekir. Ha, bu sayının artması kötü gibi gözükse de 20 kişi de kişi başına düşen toplama miktarı artıyor makineyle birlikte.
Maliyet.
O da çok verimli bir yöntem. Ama siz 20 kişiye çalıştırmak istemiyorsanız ve bahçenizdeki ağaçlar da uygunsa tabii şemsiyeyle iki kişiyle aynı işi yaparsınız.
Bir de işçi bulamıyoruz zaten. Ersoy Bey, o da var yani. Çok önemli.
Ya da alternatif olarak romork seçeneğimiz var. Şimdi biz şemsiyenin çalışması için biz yerden 90 santim tek gövde ağaçlar bekleriz.
Ondan da bahsedeceğiz tabii. Evet.
Çünkü bir şemsiyenin yüksekliği var, bağladığımız kafanın bir yüksekliği var ve şemsiye ile kafa arasında bir mesafe bırakmamız gerekiyor.
Evet.
Bu da 90 santim tek gövde ağaç olması gerektiriyor. Eğer olmazsa romork seçeneğimiz var. Romorkta o 90 santimlik gövde seçeneği azalıyor. Olabildiğince dipten kafa tutabiliyor. Bunda da romorkta da şey var. İşte bir ekstra bir traktör var. Yanına 4 tane de yardımcı var. 4 tane yardımcı romorku yaygısını açarlar bir hidromotor yardımıyla. Hasat makinesi gelir ağacı silkeler.
Ondan sonra romork otomatik olarak toplanır.
Toplanır.
Zeytin romorkun içinde birikir. O da yaklaşık 10-15 kasa zeytin alır içerisine. En sonunda da romorkun sonunda bir kasalama aparatıyla ürün kasalanır. Bu da biriktikten sonra olur tabii.
Peki romork bayağı uzun. Şimdi görüyorum da kaç ağaca yapılıyor? Bir tek ağaç değil herhalde.
Şimdi şöyle, tek ağaç için aslında bunlar ağacın taç boyutuna göre değişiyor ya da dikim aralığına göre değişiyor. Biz 6, 8, 10 metrelik yapıyoruz. Bu 8 metrelik romork burada fuarda sergilediğimiz.
Tabii burada sadece zeytinin üzerine konuşmuyoruz tabii bunu.
Tabii.
Cevizde de bu ürün gönül rahatlığıyla kullanılabilir.
Tabii hepsinde. Tabii. Tabii. Yani bir de romorkun uzun olması tamam bir sıkıntı gibi gözükse de biz ilk bu romorku dizayn etmeden önce düşündüğümüz şey bahçenin içerisinden nasıl dönerdi? Çünkü 8 metre bir yaygı genişliği, toplam romork boyu 10 metre.
Evet.
Ama biz 6'ya 6 bir dikimin içerisinden bu romorkla dönebiliyoruz. Çünkü arka tekerlekleri hidrolik olarak kontrol edebilen dönerli tekerleklerdir.
O çok güzel. Orada da sistemi o
Yani evet, traktörün hidrolik çıkışlarına bağlarsınız. Traktörün damper koluyla tekerleklere yön verirsiniz. Bu da ağacın bahçe içinde 6'ya 6 dikimde bile dönebilmesini sağlar.
çok güzel. Çok güzel. Yanlara kaç metre atıyor demiştiniz Ersoy Bey?
Yanlar müşteri isteğine göre değişebiliyor. Şu an bizim standardımız 12 metre. 12 metre iki tarafa açılabilen, yani 12 bir tarafa 12 bir tarafa açılabilen bir sistem var. Bu yaygı uzunluğu tek taraflı 24 metreye kadar uzayabiliyor. Yani aynı anda 6 metre sıra arası olan bir yerde 3 ağaç, 3 sıra ağacı rahatlıkla toparlayabiliyorsunuz. Tek açılımda.
Peki Ersoy Bey, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim, sağ olun.
Başarılar diliyorum. Gerçekten böyle ürünleri Türkiye'ye kazandırdığınız için.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ali Bey, son olarak size dönelim tekrardan. 2022'ye girdik. Sezona daha var ama hedefler neler Çınarlı Makineler'de?
Bu grupta en az hasat makinesi grubunda 100 tane makine daha piyasaya kazandırmak istiyoruz.
Onu da sorayım. Bu ürünlerle ilgili herhangi bir destekleme var mı Ali Bey?
Tabii ki var. Tarım Bakanlığımızın vermiş olduğu %50 hibeli destek var. %50'sini çiftçi karşılıyor, %50'sini Tarım Bakanlığı'nın karşıladığı bir desteklememiz var. Ondan sonra
Onda peki şartlar neler? Belli bir dekar isteniyor mu? Nedir durum?
10 dönümün üzerinde çiftçinin arazisi olursa, traktörü olursa bunlar yeterli oluyor. ÇKS belgesi olursa bunlar yeterli oluyor. Önemli olan işte sabıka kaydı, yüz kızartıcı bir suçtan sabıkası olmamış olması ve bu işi samimi olarak yapacağını belirtmiş olması yeterli oluyor. Yani geçen sene biz Tarım Bakanlığı desteklemesiyle 20'nin üzerinde makine verdik desteklemeyle. Daha sonra Ziraat Bankası'nın da kullandırmış olduğu Makine aksamı ile ilgili desteklemeler var. Kredi hibeleri var. Bir yıl geri ödemesiz, düşük faizle 5 yıl ödemeli, bunları da kullanabilir çiftçimiz. Bu şekil zaten biz ilk yaptığımız sene bu makinelerden 6 tane yaptık. Bu sene 30 tane yaptık dediğimiz gibi, az evvel dediğimiz gibi. Bunların da bu desteklemelerin buradaki önemi şey yapılamaz yani, görmemezlikten gelinemez.
Tabii %50 büyük bir destek.
Yani.
Önce devletimize teşekkür ediyoruz. Peki bu seneki hedef ne?
Teşekkürler.
Rakam var mı şu anda yoksa?
Biz 50'nin üzerine yine proje hazırladık bu işle ilgili. Bizim dışımızda da proje hazırlayanlar var. Diyorum ya, 100 tane toplamda 50'si projeyle geçer diye düşünüyoruz.
Çok güzel. Bugün ikinci gün fuarı değerlendirirsek fuar nasıl geçti efendim?
Güzel, güzel.
Güzel.
Fuarları özlemişiz.
<laughs> Çok güzel.
Fuarları özlemişiz.
Peki son olarak buradan Çınarlı Makine olarak Türk çiftçisine mesajınız ne olur efendim?
Vallahi Türk çiftçisine, Türk vatandaşına biz üretmekten vazgeçmeyeceğiz. Sürekli üreteceğiz.
Peki. Ali Bey çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ersoy Bey çok teşekkür ederiz efendim.
Çok teşekkür ederiz bize, sağ olun. Aynen, sağ olun.
Görüşmek üzere. Kolay gelsin. İyi fuarlar. Evet değerli Köy TV izleyenleri, Çınarlı Makine'nin sunduğu İzmir Tarım Fuarı'nın sonuna geldik. Yayında yapımında emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına teşekkür eder. Bir dahaki fuarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşçakalın. Köy TV izleyin. Köyde hayat var efendim.
Biz normalde Hürpes'te çok iddialı bir firmayız.
Önemli olan çiftçilerimizi ürünleriyle, kaliteli ürünler vermek.
Bunun içerisine bir kısım organik maddelerle, ürik ve fulvik asit olmak üzere mikroelementlerle destekliyoruz.